Evet arkadaşlar, bugün Döner Efsanesi oynuyoruz. Yanımda Yusuf ve Hamza var.
Hoş geldiniz arkadaşlar videomuza.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
He, bu ne ya? Burada dil seçiyoruz.
Değil.
Türkçe.
Lass uns Deutsch sprechen.
Ha, ne dedi?
Lass uns Deutsch sprechen.
Türkçe
خلينا نحكي عربي.
<laughs>
Arapça.
Kore.
한국어로 말합시다. Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım. Türkçe seçelim.
Patates.
Patates abi ne yapıyorsun?
Duri duri dam dam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Lütfen like atın ve abone olun. yetmiş bir olmuş. Çok iyi. Ama ama başka oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara söyleyin. Sen sus lan bir. Allah Allah. Söylediğim gibi e, başka bir oyun oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin, söyle. De şuradaki kaslı döner ne ya? Neyse girelim.
Bakayım. Hı.
Girelim.
<laughs>
Şarjımı, ay şarjımı diyorum. Sesini de açtım. Başla güne.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Bu ne?
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Böyle kesiyor lan. Ha böyle kesiyoruz.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Mı?
Sus lan. Bir döner sandviçi yap.
Aa!
Hemen.
Acıdı mı? Oha.
Hepsini aynı anda.
Bütün gibi oldu.
Ben mi koyacağım bunu da?
Abi sen bize hizmet melek yapıyorsun bu arada.
Çok az oldu. Oo, çok iyiymiş lan oyun.
Dayı sana gelme. Gelmek istedim.
Şimdi burada müşteri bekliyoruz galiba. He.
Döner.
Teyze. Teyze. Teyze ölmene iki gün kalmış. Hala bir şey mi istiyorsun? Ver lan. üç lira mı verdin vere vere? Şunu paraları da alacağım birazdan. İkinci bölümü için lütfen like. Like atmazsanız ikinci bölüm gelmez. Aferin.
Yusuf çok iyi oynuyor bu arada.
Al kardeşim.
Sen de.
Yusuf kaçıncı gündesin?
Birinci.
Ben de.
Yusuf ikinciye geliyor.
Son on beş. Son otuz saniye.
otuz saniye.
Hı hı.
Bende daha bir dakika var. Aa, şundan koyayım.
Şimdi sıfır.
Lan. Abicim biz biliyoruz herhalde. Oh memelere bak, tövbe tövbe. Ver ver.
Paralara bak canım.
Hadi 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 yetiştiririz. Kaç tane istiyor?
Oğlum niye olmuyor lan? Al abicim.
Yetiştiririz. Gün bitti. Beni
İsteyen var mı? Beleş beleş. Beleş değil tabii ki, parasını da vereceğiniz. İsteyen var mı?
Evet, günüm bitti.
Gelin kokusunu alın, kokusunu. Aferin. Oğlum bu yanaklar ne lan? Oğlum bu ne?
Şey kız gibi bir tane var ya.
Evet, dükkanı
Yanana mı işediler? Ya, yanana mı işe... Yanana mı işediler?
Oğlum yanağına top mu koydun lan?
Ne yaptılar?
Evet. Dükkanda ne alayım?
İsteyen var mı?
Bakıyorum.
İsteyen çabuk gelin. Lan gelin. Bak parasını da vereceğim mal. Ya, parasını sen vereceksin tabii. <laughs> elli altı lira mı kazandık? Şarkı çok güzel. Dükkana girelim bir.
seksen dört mü paran var?
iki yüz yapıp şuradaki meyve suyu, sularını alacağım. Meyve sularını.
Diyorum.
Başla güne. Güne başla olmayacak mıydı?
Kız kız kız. Gelin.
Lan lan yavaş yavaş. Abicim lütfen.
Abicim sen şişko olmuşsun hayırlı adam.
Memen gözüküyor ya. Çok ayıp. Günah. Lan. Al al hadi git.
Sırayla sırayla beyler, sırayla al abi buyurun.
Al sümük. Sümük diyorum. Sümüğü yok ki bunun.
Yine insanlar gelmiş lan. <laughs> Tabii ki.
Sen abi biraz bekle.
İki tane.
İsteyene iki tane verebilirim.
Meki oynuyorlar.
Evet. Alayım. üç lira mı verdin lan? Patates kalmadı. Patates kalmadı. Ne yapacağım ben? Allah sizi. Patates kalmadı. Al al.
Allah.
Paramı ver yeter ki. O Mustafa, Mustafa. Abicim hoş geldin. Nereden geliyorsun öyle? Anlat.
Ne oynuyorsun?
Sorun değil mi? Benim için çok sorun. So- sorun. Konuşmayı unuttum lan. Al git. Dişlere bak. Oğlum, oğlum iki tane mi istiyorsun? Az önce gelseydin ya şerefsiz. Az önce dedim o kadar. Allah Allah. Evet Yusuf galiba bugünü de bitirmiş.
Evet.
Al al paramı ver bak, on altı saniye kalmış.
Üçüncü gün.
Evet.
Yetiştireceğim yetiştireceğim. Sana yetiştireyim bitsin gitsin. Ne yapıyorsun Yusuf?
Reklam çıktı.
Tamam. Yoruldum. Tamam iki yüz liraya az kaldı. Güzel güzel, iki yüz az kaldı. What?
P U B G.
Arkadaşlar ben sonra açarım.
Güzel güzel.
Heh. Üçüncü güne geçelim. Oyun da güzelmiş. Ne güzel hayat. İki dakika çalışıyoruz. Bu kadar. İki dakika çalışıyoruz sadece. Bak bak geliyor. Geliyor iki dişlim.
<laughs>
Anlaşmadık. Çocuk bir dur. İkinize de yetiştireceğim, merak etmeyin. Buyurun. Buyurun. Ver ver oh paracıklar.
Hmm.
Şimdiden hazırlıyorum vallahi. Oh. Lan. Al al al. Oğlum bu patatesler ne ara bitiyor ya? Vallahi anlamıyorum. Sakın iki tane isteme. Senin var ya.
Teyze hep iki tane istiyor.
Lütfen, lütfen iki dakika lütfen bekleyin. Bekle. Patatessiz vereceğim. Ne ya, daha ne istiyorsun?
Gel bana abi.
Buyurun hanımefendiler. Ve bir tane velet. Hanımefendi ve bir tane velet.
Evet.
Geliyor yine yaşlı teyze.
İki tane isteyecek kesin.
Teyze! Oo! Bir tane istedi. Al al.
Yetişmiyor.
De, dayı bir tane istedi, aferin lan. Yusuf üçüncü günü de bitirmiş.
Evet, evet arkadaşlar. Hemen bitiyor gün.
Benim için hemen bitmiyor.
Ya.
Bir de iki tane istiyor ya. Sinir oluyorum. İki tane istemeyin kardeşim. İki tane ne yapacaksınız? İki tane mi yiyeceksin?
Belki belki annesi falan.
Annesi gelsin.
Belki on bitti.
Vay.
Bir git sen de. Portakal suyu mu aldın?
Evet.
Çok iyi. Çok az kaldı. Tamam, şunları aldım, bitti.
Anam.
Bitti. Keşke şu abiye verseydim ya. Yaşlı adam orada, görüyorsunuz mu?
Evet ne? Ha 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 ha. Ha ne ne ne.
Evet. iki yüz liram olmuş. Alalım.
Portakal suyu.
Ben de portakal suyunu aldım Yusuf.
Çok iyi.
Sonra da şey alacağım. Adını unuttuğum bir şey. elli yedi liram var.
Patatesi. Daha.
Nerede? Ha, buraya gelmiş. Oğlum, döner yapmak çok zor ya. Vallahi döner yapmak çok zor.
Yusuf bir, bir görsen çok iyi. Nerede?
Yusuf, işler nasıl gidiyor?
Vallahi güzel.
Çok iyi.
Elhamdülillah.
Ya benim şu eleman var ya. Burnu kıpkırmızı. Ya bir de göbeğine bak ya.
Ne?
Al abim. Kurban oldum, ne güzel gülüyorsun.
Kedicik bir gülebilir misin? Kurban oldum, ne güzel gülüyorsun.
Üzülme ablacığım.
<laughs>
<laughs> Ya patatesler hemen bitiyor ya.
Ma şunu.
Abicim bir tane hazırladım, bir tane iste yoksa var ya. Bir de üstüne meyve suyu istiyor. Vermesem olur mu? Al. Dua et.
Bu abi.
Dua et, azıcık kalmış. Azıcık dua et. Azıcık vardı. Şeyden, patatesten. Oo, ne kadar çok verdi lan.
He.
Abone olup olmayıp like atmayanlar bizden değil arkadaşlar. Kusura bakmayın ama benim takipçim sayılmıyorlar. Ne diyebilirim?
Gerçekten.
Ya oğlum lan.
Biz onun için elimizi yurduluyoruz sizin için.
İki saattir elim gidiyor.
Ama siz bazıları like atmanız lazım. Like atmanız için yapıyorum.
Ya ne uyuyorsun sen de ya? İyi ki bir eleman olsun dedik. Bir tane ister misin? Aferin sana lan. Aferin oğlum. Meyve suyu vereyim mi ödünç? Al al.
Vay, yedi yüz elli.
Gene geldi bu kadın.
Ne istersen.
Oğlum istemedim, bir yürü git.
Patatesi daha hızlı yapacağım.
Oh.
Uy, daha hızlı oldu.
Olan. Sorun değil.
Minik velet geliyor.
Oğlum bu mini mini lan.
Velet iki tane meyve suyu ne yapacak? Ya ne yapacaksın şunları?
Meyve.
Ne yapacaksın lan? Al. Teşekkürler amcam.
Meyve suyu.
Bekle abi, Allah rızası için bekle. Kadına bak ya.
Kıkırıkı. Kıkırıkı.
Yetiştiririm. Ver ver ver. Tam da zamanında.
Burası, burası da koltuk. Yastık değil bu.
Evet.
Evet ya.
Bugünü de atlattık. Dükkana bir bakacağım.
Bu şaka.
Bu ne? Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl ke- kesebileceğinizi öğretebilirim. Tamam. altı liram kaldı. Çok güzel.
Hmm.
En azından sıfır değil. Beşinci, beşinci güne geçiş yaptık.
Çok güzel. Şimdi.
Lan. Ya oğlum hemen gelmeyin. Zaten dönerleri çok yavaş oluyorum döner. Ya ben şunu aldım ama hiç hızlı değil ya. Aferin abicim. Bir tane ödünç portakal suyu ister misin? İstemezmiş. O bu ne lan? Mağaradan çıkmış ayı. İki tane meyve suyu ne yapacaksın abicim? Bilerek yaptım.
Ben
Bilerek sana vermedim. Çünkü canım öyle istedi.
Çünkü
Sen de mi aynısını istiyorsun?
senin yerine bir şey öğreteyim mi Yusuf?
Al.
Ne?
Burası gidiliyor mu? Ben gidiliyorsam da.
Al hadi yürü git. Oğlum ne yorucu bir oyunmuş ya. Başka hangi oyunları oynayayım? Yorumlara yazın. <laughs> Yusuf nasıl bir reklam izliyor? Döndür döndür.
Bana hep reklam çıkıyor arkadaşlar, ne yapacağım?
on sekiz dakika olmuş. Ablacığım üzülme.
Kaçıncı gündesin?
Kurban oldum. beş.
Ben altı.
Çok iyi.
Uy.
Gitme bak. Al. Çok yavaşım, kusura bakmayın arkadaşlar.
Hmm.
Ama ne yapabilirim? Döner çok yavaş. Ben değil.
Ya oğlum. Desene.
Kurban oldum, al bakayım. Aferin sana. Çabuk yetiştirmeliyim.
Şu ablamıza yetiştireyim de. Güzel. Abla dur yetiştireceğim. Al al al. Al al. Bağırma bağırma tamam. Sakin ol abla ya, ne yaptık? Eleman lazım daha fazla. Bu eleman anca uyuyor. Anca göbeğini açıyor karılar, kızlar gibi. Nasıl bir şey ya? Abicim ne oldu? Ya oğlum iki lira mı verdin vere vere? Emrin, emrimde
Çünkü güzel çalışmıyoruz.
zevkle mi? Al abim.
Çünkü sana sevmemiş.
Oh. Ben sanki onu çok sevdim. Tamam. Hadi siz gidin. Al abi sen daha fazla bekleme. Yürü git hadi. Müslüman ablamız geldi. Oo. İlk defa görüyorum.
Allah Allah abi sinirlenmesin. Buna ne vurmadım sinirleniyor.
Oh. Çok.
Gün bitti.
Niye arka şey siyah lan?
Çok para kazandın oğlum.
Ne çok parası. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun ama ben şu an açlıktan bayılacağım ha.
Oruç tutanlar yazsın yorumlara.
Evet, oruç tutanlar yazsın yorumlara.
Bakacağız kimler oruçlu değil.
Evet.
Kimler Müslüman değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Küçükler varsa
Ben altıncı gündeyim.
Ben yedinci gündeyim.
küçükler izliyor mu? Bu meleğin videosunu.
Ben yedinci gündeyim.
Küçükler bile izlesin meleğin videosunu.
Niye?
Like atsın falan.
Sen kendi kanalına, kanalına bak. Daha yedi abonesin Hamza.
Hı?
Çok az. Daha bir de video çekmiyorsun. Abi sen de ne kaşınıyorsun ya? Tırnaklara bak.
Çünkü telefon bozuk.
Bozuk aşireti.
Hemen toplamayacağım. Sonlarda falan toplayacağım.
O.
Ya ne ara döner bitti ya. Allah kahretsin. Al. Ya oğlum göbeğine bak ya. Sapık tövbe. Mal mal müşteriler geliyor.
Ben artık hep çalışacağım, hep çalışacağım. Dükkana gitmeyeceğim. Para çok toplayacağım.
Hem yapıyorum hem de çalışıyorum bak. Ya patates de hızlı olsun diye iyi ki bir şey yaptık.
Recep İvedik.
Hiç hızlı değil, Allah belasını vermesin.
Recep. En güzel TikTok Yusuf'un.
Boş boşuna orada iki yüz lira verdim ha.
En güzel TikTok'un sana söylüyorum Yusuf'un. Çok iyi. En güzel dokuz sahipsiniz.
Al dayı. Al. Al, al enişte. Sana da mı yapayım ha? Sana da mı yapayım? Lan bir dakika.
Tamam.
Al bakayım yavrum. Sen de mi istiyorsun? Tabii ya, bir git sen de ya.
Ne yedin al.
Uy, iki yüz altmış iki çok iyi.
Ne?
Param.
iki yüz altmış mı?
iki yüz altmış iki.
üç yüz üç.
Uy.
Oy, şimdi o sırada ben daha istemedim.
Al abim. Al. Bir tek düzgün şu diyeceğim ama bunun da burnunu artık kim ne yaptıysa. Biraz şöyle rahat rahat. Vallahi. Ya ne bağırıyorsun bir dişlerine? Al ya. Al. Yürü git şimdi. Şuraya bak. Bunu ben yiyebilir miyim? Al ye. Nyam nyam nyam. Bugün bu, bugünü de bitirdik. Çok yorucuydu. Ben şu reklamdan bir çıkayım. Bir bekleyin. Ay, reklam çıktı ama arkadaşlar ben şimdi videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.